Prime Video'nun Türk yapımı yeni filmi Bihter'i sizler için inceledim. Nesini beğendim, nesini beğenmedim, izlemeye değer mi? Bu soruların cevabını videoda çok net bir şekilde alacaksınız. Siz de benim gibi filmler ve dizilerle ilgileniyorsanız aşağıdaki Discord linkine tıklayıp bana ulaşabilirsiniz. Abone de olunduysa hadi başlayalım. Konusunu anlatmak gerekirse tabii ki de çoğunuz biliyor. Bilenler bölümlerden direkt incelemeye geçebilir. İstanbul'un saygıdeğer zenginlerinden biri olan Adnan Bey çok sevdiği karısı öldükten sonra iki çocuğuyla kalmıştır. Hem onlara annelik yapacak hem kendine yoldaş olacak bir eş arayışına girer. Bu sırada babasının vefatından sonra zor duruma düşen genç Bihter'den çok etkilenir. Bihter'in annesi yani Firdevs Hanım, Adnan Bey'i aslında kendisine uygun görse de kızıyla evlenmesine razı olacak. Peki film nasıldı? Konusunu çoğu kişi Halit Ziya Uşaklıgil'in kitabından veya o kitabın bir uyarlaması olan aynı ada sahip Türkiye'de hatta ve hatta dünyada bir zamanlar çok popüler olan dizisinden biliyor olabilir. Peki daha önce böyle bir iş yapılmışken aynı konu üzerinde çok küçük değişiklikler yapılarak film yapmak ne kadar mantıklı? E zaten ben bunu biliyorum. Çok daha iyisini daha önce seyretmiştim. Tabii tüm bölümler olmasa da. O yaptığınız küçücük değişiklikler neden bana bu filmi izletsin? Filmlerin avantajı galiba şu. En azından benim için. Bir diziye başladığın zaman ilk bölümü sevmezsen devam etmezsin. Veya üç dört bölüm sonra seni bayarsa bırakırsın. Ama filmlerde başladığım zaman yüzde doksan dokuz diyebileceğim bir oranla bitiriyorum. Bitirmek zorunda hissediyorum kendimi. Sanki bu olaya fazla güvenilmiş gibi bu. Tamam, gerçekten iyi ve çok popüler oyuncular seçilmiş. Seyrettirir diye düşünüyorsunuz. Fakat ne yazık ki diziyle kıyaslayacak olursam, ki kıyaslamakta zorundayım, oyunculuklar çok yetersiz kaldı. Filmde sadece Firdevs karakterini canlandıran Hande Ataizi müthiş bir oyunculuk çıkarmış. Yani dizideki Firdevs karakterini oynayan Nebahat Çehre'den altta kalır hiçbir yanı yok. Aynı zamanda uzun zamandır izlemediğim Hande Ataizi'yi de bu şekilde izleyip ve beğenmem beni ayrı bir mutlu etti. Ancak onun haricinde oyunculuğunu konuşabileceğim en azından olumlu olarak kimse yok. Olumsuz olaraksa ne yazık ki bir kişi var. Kariyerin başlangıcı diyebileceğim bir yerde çok üstüne gitmek istemem fakat Bülent'i oynayan kardeşimiz çok kötü. Yani sokaktan bir çocuk çevirsem çok daha iyi rol yapardı gibi geldi bana. Neyse ki çok fazla yer verilmemiş, çok fazla sahnesi yok. O yüzden onu görmezden gelebilir. Filmin bütçesi çok düşük gözüküyordu. Neden gözüküyordu diyorum? Çünkü oyunculara ayrılan bütçeyle mekana ayrılan bütçe ne yazık ki aynı değildi. Mesela yalıdan başlayalım. Denize sıfır bir yalı.
Değil mi? Ama yalıyı dıştan gördüğüm sahne o kadar az ki yalıyı bütün olarak çekmemişler. Neyse ki küçük bir havuzda iki tane kürek çekildi de denizde görebildik. Yani öyle bir hisse kapıldım ki yeteri kadar iyi diyalog olsaydı içinde tek mekanda geçen bir diyalog filmi izliyorum yani. Mekansızlıktan yaşanan yasak aşk bile aynı yerde yaşanıyor. Üst katta hemen. Ne kadar saklı değil mi? Demişler abi çok masraf olmasın, uzaklarda aramayalım yeri, aynı yere kullanalım gitsin. Yediririz ama yemez. Zaten ailede de büyük ihtimalle işitme problemleri var ki bu sesler hiçbir şekilde diğerleri tarafından duyulmuyor. Öyle bir hal alıyor ki bir süre sonra bu yasak aşk değil de yani istediklerini yapsın. Zaten kimse gelmeyecek, hiçbir şey olmayacak, kimse müdahale etmeyecek. Çok belli. Yani o yasak aşkta yaşanan gerilimi hissetmiyorsun. Bana bu film hiçbir duygu hissettirmedi. Peki filmin başından sonuna kadar Farah Zeynep ablamızın dördüncü duvarı yıkarak kamerayla konuşması ne olacak? Kendisi Enola Holmes misali ki tip olarak da benziyorlar bence. Kamerayla konuşuyor. Enola Holmes da ayrı bir rezalet filmdi. Onu bir yana bırakırsak yani bu olay her türe, her filme gitmez ki. Yani kimse mi demedi biz bunu yapmasak mı acaba? Deneysel mi takılıyorsunuz? Nedir bu? Hikaye anlatımı da kötüydü. Aslında bir hikaye yoktu ortada. Sanki biz daha önce kitabı okumak zorundayız veya çok popüler dizisi herkes izlemiştir diyerek çekilmiş. Öyle daldan dala atlıyordu ki hiçbir şey güzelce işlemiyordu. Sonunda şey diyecek sandım. İzleseymişsiniz kardeşim. O kadar popüler oldu, o kadar popüler kitap. İzleseymişsin. İzlesen anlardın dedim. Ben de filmin en sonunda ne yazık ki keşke izlemeseymişim dedim. Sonuç olarak buradan bütün yapımcılara sesleniyorum. Lütfen zaten hali hazırda iyi olan işleri öncesini, sonrasını veya aynı şekilde konusunu tekrardan çekmeyin. Bırakın tadında kalsın ya. Bırakın öyle hatırlayalım onları. Diyeyim ben zamanında çok iyi bir film vardı veya çok iyi dizi vardı ve tadında bitti. Bunu diyebileceğim dizi ve film sayısı o kadar az anlatamam. Siz bunları yaptıkça ben sinirlenmeye devam edeceğim.